Herkese merhaba. Bugün sizlerle Excel'de en sık kullanılan arama fonksiyonlarından olan düşey aranın aslında ileri seviye bir örneğini sizlere gösteriyor olacağım. Bildiğiniz gibi Excel'de formüllerde küçük ve büyük harfle duyarlı formül sayısı olabildiğince çok az. Hani benim ilk aklıma gelen formüllerden bir tanesi bul formülü. Aynı burada büyük küçük harfe duyarlı olmasın tarzında nbul formülünü kullanabiliyoruz ama bazen aramalar yaparken biz düşey aranın içerisinde büyük küçük harfe duyarlı olmadan ben nasıl sonuçlarımı getiririm? Bunlarla alakalı case'lerle karşılaştığımız durumlar olabiliyor. Ve bu durumlarda biz düşey aranın içerisinde kod formülünü kullanarak da kendimiz farklı bir seviyeye kendimizi atlatabiliriz. Yani bu düşey arayı büyük küçük harfe duyarlı olarak isterseniz bunu topla çarpımla da yapabilirsiniz. İçerisinde özdeş de kullanabilirsiniz. Lakin benim amacım bugün tamamen düşey ara ile beraber aslında sonuca varmak. Gelin hep beraber o zaman düşey arayla büyük küçük harfe duyarlı olarak nasıl çalıştırabiliriz işlemimizi, bunu öğrenelim. İlk olarak listemde görmüş olduğunuz buradaki adları koymuşum. Kendi tekrardan büyük küçük harfe duyarlı olarak. Burada adet bilgileri var. Buradaki bilgileri aslında buraya kendiniz getirmek. Burada ad bilgisini ben daha önceden burada bir veri doğrulandırma yaptım. İsterseniz veri doğrulama özelliğini de diğer videolarımızda da görebilirsiniz açıkçası. Ben örnek olmak gerekirse buradan AG'yi seçtikten sonra bir düşey ara formülü yazmak istiyorum. Düşey ara formülü aranan değerim benim buradaki değerim. Nerede arıyorum? Bu tablomda arıyorum. Kaçıncı sütunu istiyorum? İkinci sütunu ve 0 deyip tam eşleşme yapıp 10 değerini getirdim. Şimdi ben burada büyük AG'yi seçtiğimde gördüğünüz gibi hala 10 geliyor ve ilk harfi büyük olanı seçtiğimde hala 10 geliyor. Amacım tamamen bu seçimi yaptıktan sonra buraya 5'in gelmesi. Bunun için alternatif olarak ilk olarak şu formülü size göstermek istiyorum. Excel'de kod denen bir formülüm var. Kod formülümü hücremi seçtikten sonra Enter dediğimde görmüş olduğunuz gibi 97 değerini getirdi ve bunu aşağı doğru çektiğimde 97, 65, 65, 71 diye geldi. Burada kod formülü şu işlemi yapar. Sizin hücre içerisinde seçmiş olduğunuz hücrenin ilk karakterini A harfinin aslında size kodunu getirir. Yani büyük A'nın Excel'deki kodu 65'miş aslında. Şimdi burada baktığınız gibi benim listemde aslında unique olmadı. Bunu uniqueleştirebilmek adına bir kod formülü daha kullanmam gerekmekte. Buraya kod formülünü açtıktan sonra benden bir metin istiyor. Burada ben şunu yapmak istiyorum. İkinci harfin kodunu getir dediğim için ilk önce ikinci harfi seçtirmem lazım. O yüzden geliyorum, diyorum ki bir ParçaAl fonksiyonu yazıyorum. Ve benden metin istiyor. Ben neredeki metni alacağım? Buradaki metnimi alacağım. Nereden başlasın? 2'den başlasın diyorum. İkinci karakteri sen al. Sağa doğru kaç git? 1 git diyorum. Parantezi kapattım. Artık bu ParçaAl fonksiyonu benim ikinci karakteri getirecektir. Ve ardından parantezimi kapatıp enter dediğimde görmüş olduğunuz gibi yeni kodum geldi. Aşağı doğru çektiğimde görmüş olduğunuz gibi unique değerleri oluşturdum. Buraya yazdığım formülümü CTRL-C ile kopyalayıp yan tarafa CTRL-V ile yapıştırdığımda aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi AG'yi kendisi getirdi. Artık buradan sonra formülümü kendim şu şekilde düzeltebilirim.
Artık aranan değerim bu ad değil, burayı seçmem lazım. Nerede arıyorum? Artık aralığım A'dan C'ye oldu. Kaçıncı sütunu getireceğim? 3,0 deyip Enter dedim. Görmüş olduğunuz gibi 5 değerini getirdim. Artık siz buradan herhangi bir seçim yaptığınızda görmüş olduğunuz gibi büyük küçük harfe duyarlı olacak şekilde formülünüz çalışır. Ben bu hücreleri gördüğünüz gibi ek olarak yardımcı sütun olarak kullandım. Buraları gizleyebilirsiniz şu şekilde. Veyahut şunu da yapabilirsiniz. CTRL Z ile geriye geldim. Biçimlendirme penceresini açabilirsiniz ve kısa yolu CTRL 1'dir. Burada özel deyip buradaki isteğe ayarlanmış türünde genel kısımda burada şunu yapabilirsiniz. 3 tane nokta virgül dediğinizde aslında buradaki değerleri kaybedecektir. Geliyorum gene aynı şekilde iste uyarlanmış diyorum. Buraya 3 tane noktalı virgül yazıyorum. Tamam dediğimde artık hiçbir kullanıcı da benim burada herhangi bir formül yazdığımı görmeyecektir. Sizler de düşey aranın içerisinde yardımcı olabilecek şekilde kod formülünü kullanarak büyük küçük harfi duyarlı olarak formülünüzü çalıştırabilirsiniz. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ederim.